Sevgili Gülenay, Türkçe kökenli olan isminiz gülümseyen ay yüzlü kimse anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Adınız başkalarına hizmet etme arzusu yaratıyor. Ancak pratikliği ve detaylara gösterilen özeni kısıtlar. Hırslarınızı ve ideallerinizi gerçekleştiremediğiniz zaman çok fazla hayal kırıklığı, sinir gerginliği ve kişisel mutsuzluk yaratabilir. Hayatınızın sistemli olmasını istiyorsunuz ve çevrenizi temiz ve düzenli tutuyorsunuz. Ancak diğerleri sizi genellikle küçük şeyler için telaşlı görüyor. Sabırlı bir insansınız ve çabalarınızı gerçekleştirmek için adım adım ilerlersiniz. Sağlam bir gerçek ve mantık temeli oluşturma konusunda eksiksiz olma eğilimindesiniz. Ancak müzik veya sanatta olduğu gibi ilham verici veya yaratıcı ifadeler peşinde koşma eğiliminde değilsiniz. Mütevazı hırslarınız olduğu için günden güne yaşamaktan ve geleceğiniz için tasarruf etmekten memnunsunuz. Dikkatli bir şekilde bütçe yaparsınız ve anlamsız harcamalara inanmazsınız. Duygularınızı kelimelerle ifade etmek yerine arkadaşlarınıza ve ailenize sevginizi onlar için yaptığınız şeylerle göstermenize izin veren yerleşik bir ev ortamını takdir edersiniz. Sistem ve ayrıntı konusundaki saygınıza uymayanları eleştirirseniz ilişkide sürtüşme meydana gelebilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir.
Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde sürekli değişim yaşıyorsunuz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleri taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde unutkanlık, sabırsızlık, saygısızlık, münakaşa ve gururlu olma halleri görülebilir. Bu durum karakter yapınızı kaybetmenize ve çözülmesine sebep olabilir. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.